Yüce Tanrım. Neden böyle durumlara ben düşüyorum? Annem bu düğüne neden ilgileniyor onu da merak ediyorum. Lütfen burada kimseye çarpmayayım Tanrım lütfen. Büyük anne dışında burada konuşacak kimse yok. Ne yapacağım ki tek başıma bilmiyorum. Ah.
Vay canına. Töreni tamamlamak için küpleri kafanızın üzerinde tutmalısınız. Ama bir küpü bile tutamıyorsunuz. O zaman töreni nasıl tamamlayacaksınız?
Durga, bunu yapamayız. Başka bir şey yapamaz mıyız yani?
Sana inanamıyorum sen. Sen Cindal ailesinin küçük gelinisin. Ama şu hiçbir işe yaramayan kız Guddan'dan daha saçma davranıyorsun.
Durga abla, Guddan'dan daha saçma davrandığımızı mı düşünüyorsun? Vay canına, ah tanrım. Bu duymak istediğim en son şeydi. Dinle, bu yanlış. Söylesene.
Durga, bizi o aptal kızla karıştırma. O hiçbir şeyi doğru yapamaz. Biraz bizi dinle artık.
Ben hiçbir işe yaramayan biri değilim. Evet. Siz kadınların yapamadığı bütün işleri ben yapıyorum. Benim için büyük bir olay değil yani.
İşte buradasın. Şey, bu bir oyuncu yarışması değil. Birkaç replik söylemek yeterli olmayacak. Burası hayat sınavını verdiğin yer. Kafanda dört tane küpü tutmalı ve tören yerinin çevresinde dönmelisin. Sonra da tören yerine iki vazoyu da birden koymalısın. Bunu yapmayı başaramayacaksın. Biz tek başımıza yapacağız, hadi.
Hey dur! Ne diyorsun sen? Bana bir şans verin lütfen. Her şeyi yapabilirim söz. Bir şans sadece. Bekle. Bekle de gör. Hadi.
Durga abla, ne yapmayı düşünüyorsun?
Neden vazoları kaldırmasına izin veriyorsun? Söylesene.
Buraya geldiğini gördüm. Bu yüzden yapamayacağını söyledim.
Ha?
Şimdi orada dur ve neler olacağını dikkatlice izle. Bekle ve olacakları gör.
Bunun evcilik oyunu mu olduğunu sanıyorsun?
Biz bile kafamızda iki küp tutmayı başardık. Ama hala daha iki küpümüz var.
Bunu yapabilirim. Ha Tanrım. Tamam.
Hala çok geç değil. Pes edebilirsin. Ama herkese yapamadığını söylemek zorunda kalacaksın.
İşleri batırdığımı biliyorum ama pes etmeye niyetim yok. Hepinize Guddan'ın yapabildiğini göstereceğim o kadar. Bekleyin de görün.
Durga, onu küçük düşürüp buradan atmak istiyorsun değil mi? E şimdi ne oldu?
Durga, onu buradan nasıl atacaksın? Görevi bitirmek üzere, şuna baksana.
Başardım. Yüce Tanrım. İşte buyurun Bayan Cindal. Ben turlarımı tamamladım. E şimdi söyler misin? Küpleri nereye koyacağım? Gerçekten çok ağırlar. Hadi. Bence bunları yere bırakayım ben. Tamam. Ve sonuncusu.
Gördünüz mü? Yapacağımı söylemiştim ve yaptım. Beni boş yere dalgaya aldın sen. Sürekli yapamayacağımı söyleyip durdun. Şey, bazen insanları şaşırtmak için böyle şeyler yapıyorum. Ne oldu, görevi nasıl tamamladığımı görmedin mi yoksa? Gördün değil mi?
Tanrım, sen yaparken hiç yorulmadın bile.
Evet, biliyorum. Aa, Tanrım. Nasıl oldu bu?
Avuçlarında kına yokken düğüne katılmak uğursuzluk getirir. Ve töreni de tamamlamayı başardın. Yani avuçlarına kına sürülmesini hak ettin. Haksız mıyım?
Neden sadece bana teşekkür etmek istediğini söylemiyorsun ki? Yoksa utanıyor musun? Tamam. Avuçlarıma kına sürebilirsin. Her neyse boş ver. Yanlış anlaşılmaların düzeltilmesi iyi oldu. Her görüşmemizde böyle şeyler yaşayıp duruyorduk zaten. Kimin suçlu olduğunun önemi yok. Her şeyin yerli yerine oturmasına çok sevindim. Ve bana kalırsa baştan başlamalıyız. Ne düşünüyorsun?
Evet, tabii ki. Buna bak. Hiçbir işe yaramazsın.
Hiçbir işe yaramaz. Bu ne böyle?
Etrafına şöyle bir bak. Daha önce hiç tören yapıldığına şahit oldun mu ya da katıldın mı? Tören yerinin çevresini turlarken tören için gereken bütün malzemeleri mahvettin. Şuranın haline baksana, ne yaptın? Senin yüzünden hazırlıkları baştan yapmamız gerekecek. İşte bu yüzden Guddan hiçbir işe yaramazsın diyorum.
Bu yüzden böyle yazdım. Belki eline baktıkça hatırlarsın. İyi bir kadın ailesine bakmayı bilir. Aile bağlarını kurmayı bilir. Bir kadın evine, ailesine, akrabalarına, kocasına ve çocuklarına bakmak zorunda. Evi çekip çevirmeli Guddan. Ama sen bunu asla yapamazsın. Durman gereken yeri bil. Ne demiştin? Ha? Baştan başlamalıyız demiştin. Seni aptal. Başka birisiymiş gibi davrandığın zaman o kişiye dönüşmüyorsun asla, anladın mı?
Bana baksana. Durga'nın sana teşekkür edeceğini mi sandın? Özür dileyeceğini sandın. Guddan'ın.
Bırak senden özür dilenmesini. Sen affedilmeyi bile hak etmiyorsun. Seni affetmeyeceğiz. Cezanı çekeceksin. Anladın mı?
İyi bir kadın ailesine bakmayı bilir. Aile bağlarını kurmayı bilir. Ama sen asla yapamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.